Merhaba arkadaşlar, EBX kanalına hoş geldiniz. Bugünkü kampanyamız bedava haftalık 4 GB'lık harika bir internet kampanyası. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Emek veriyoruz ve sizden sadece videoyu beğenmenizi istiyoruz ama siz bir beğeniyi çok görüyorsunuz, lütfen emeğe biraz saygı. Neyse videoya geçelim, size açıklamalarda bırakacağım linkten uygulamayı indireceksiniz. İndirdikten sonra kayıt olun, kayıt olduktan sonra giriş yapın. Giriş yapıyorum, bekleteceğim biraz. Giriş yaptıktan sonra aşağıda tam ortada bulunan kazan yönlendirmesine basıyoruz. Gelen seçeneklerden hediye kodu gir kazana basıyoruz. Numara yerine 44 44 yazıp gönder basıyoruz. Evet, işlem başarılı ve 3 iş günü içinde hediyemiz hattımıza yüklenecektir. 3 iş günü yazdığına bakmayın, ben yaptığımda 5 saat sonra bana gelmişti. Daha önce yaptığım için tekrar gelmeyecek ama siz yeni yaptığınız için 5 saat içinde kesin hattınıza yüklenecektir, bundan emin olabilirsiniz. Hemen olumsuz düşüncelere girmeyin. Size mesajı da kanıt olarak göstereyim. Evet, mesajı görüyorsunuz. Hayat Pay'den Aldig'in 7 günlük 4 GB hediye internet paketini güle güle kullan. Hayat Pay. Paketiniz 26 Ekim 2024 15.38 tarihine kadar geçerlidir. Bu kadar arkadaşlar, kampanyamız basit, yani uygulamayı indirip giriş yapıyorsunuz. Sipariş numarasını giriyorsunuz, bitti. Kampanyamız bu şekildeydi arkadaşlar. Detaylı bilgileri Telegram kanalımdan paylaşıyorum, dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın, kanalıma abone olup bildirimleri açarak gelecek olan kampanyalardan ve fırsatlardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın, bay bay.